Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin.
Değerli izleyenler, özelde de Kur'an müminleri tekrar merhaba. Yatağanbaba ile Sahur Sohbetlerinin yeni bölümündeyiz. Konumuza geçmeden önce yayın akışımızda ciddi bir aksama oldu. O konu hakkında bilgi vereyim. Çekim yapmıştım. Fakat fark etmemişim o heyecanla konuşurken. Sürekli olarak bu oda ışıkları gözlüğün içine girmiş. Yuvarlak yuvarlak orada şekiller inanılmaz rahatsız edici. Yani çekim çöpe gitti. Moralim bozuldu. Uzun da bir çekimdi, otuz dakikalık ve güzel de anlatmıştım. Sonra uzun zamandır görmediğim arkadaşım İstanbul'a geldi. Onunla biraz vakit geçirdik ki almak istediklerim konusunda bayağı bilgili bir arkadaştım. Hangi kamerayı, pardon, dış çekimler için yaka mikrofonunu alacağımıza karar verdik. Kablolar biraz ucuz ama benim işimi görmeyecek. Kablosuz alacağız. İstediğim mikrofonu alamıyoruz ama bir süre idare edecek şekilde bir mikrofon uyduracağız. Biraz pahalı olsa da. Diğer husus değerli izleyenler, bu daha önce bahsetmiştim. sekiz saat civarı sürüyordu bu yayınların size ulaşması. Çekimi, kurgusu, montajı, kaydı ve yüklemesi. Bu Twitter için ayrı, Instagram için ayrı, Facebook için ayrı, YouTube için ayrı, sitem için ayrı. Daha da süreyi uzatıyordu. E tabi vücutta, gözde, kafada iflas etti. Olmayacak. O anlaşıldı. İşi pratikleştirmek için şöyle yapacağız. Bir yere yükleyeceğim. Oraya bağlantı vereceğim. Yani artık her yönettiğim sayfa profil için ayrı ayrı afişler hazırlamayacağım. Zamandan kazanmak için. Bu şekilde bir gelişme oldu. Ee, bir de şu. Bu kaydetme ve yükleme ortalaması iki saattir. üç saati de buluyor. Çünkü bu videoların her biri bir gigabayttan daha fazla. Şu durumdayız. Şu aşamaya geldik. Mustafa Tahir Hoca ile yaptığımız canlı yayınlarda bu sorun olmuyordu.
Orada hem montajı yapabiliyorsun canlı yayın sırasında, önceden hazırlanmış o V T R deniyor televizyon dilinden. Onları veriyorsun. Yayın bittiğinde otomatikman ister Facebook'ta ister YouTube'da nerede yaptıysan canlı yayını yüklüyor. Yani müthiş pratik ve zamandan kazanılıyor. Onun hesabını kitabını yaptım işte. Yani bir yıllık o sanal stüdyo kiralamak aşağı yukarı dört bin beş yüz beş bin lira filan. Parası çok ama dediğim gibi bana en az iki saat günde zaman kazandıracağı için şu anda geldiğimiz nokta programları bant yayın değil canlı yayın yapmak. Ve bu şekilde bana zaman kazandırmak. Şimdi ben Mayıs'ta Deniz'de olacağım. Haziran'da da öyle. Temmuz ortasına doğru döneceğim gibi görünüyor. İki buçuk ay Denizli'de olacağım. Deniz'den döndükten sonra İstanbul'a tekrar bu yeni düzene geçmeyi planlıyoruz. İşte o zamana kadar bu sanal stüdyonun kiralanması, onun parası, dış çekimler için yaka mikrofonu, böyle buna bütçe ayarlamaya çalışıyorum. Programa geçmeden önce de söyleyeyim, yani desteklerinizi bekliyorum. yüz olur, iki yüz olur, beş yüz olur, bin lira olur fark etmez. Şu düzeni kuralım diğer arkadaşlar. Şimdi bu aksamanın sebebi bu. Bu Yatağanbaba ile Nutuk ve Günlük'ten aşağı yukarı bir hafta geri kaldık. Günlük bir hafta geriden geliyor ama yapabilecek bir şey yok. Tam günlüğü yakalamak da bayağı bir sürecek gibi, birkaç haftada olabilir bu. Bazı günler iki bölüm yayınlayarak yine de yakalamaya çalışacağım. Öte yandan Yatağanbaba ile sahur sohbeti ve iftar sohbeti programları planladığım gibi otuz bölüm, otuzar bölüm olmayacak. Kaç bölüm olacak bilmiyorum. Yani o biraz enerjime kalmış. Ee, açıkçası sahur programlarını daha kolay hazırlıyorum. İftarda olmuyor. Çünkü gündüz sokakta oluyoruz. E, ezan sekiz civarı okunuyor. Yetişmiyor. Sahur yani sabaha karşı olduğu için geceden yaptığım çekimi birkaç saatte montajlıyorum ve ezana doğru filan hazır olmuş oluyor. Bu biraz daha kolay. Yani sahur sohbetleri istediğim hızda gidebilir de iftar sohbetleri için bir şey diyemiyorum.
Gelelim bugünkü konumuza. Son günlerde değil de yani bayağıdır, birkaç yıldır bir tartışma var. Kur'an-ı Kerim tarihsel midir, evrensel midir diye. O konu üzerinde biraz duralım. Ama bu isimle değil de Muhammed İkbal'in ifadesiyle Kur'an klasik midir, anti klasik midir? Önce Mustafa Tahir Hocam teknik bilgileri verecek. Bu iş kiminle başladı, nasıl oldu? Ondan sonra Yaşar Nuri Öztürk bu konuda bir şey söyleyecek. Hocamızın söylediği şey çok önemli. En sonunda da ben bu iki teori bazındaki bilgiden sonra pratikten nasıl uygulanacağını size anlatacağım.
Muhammed İkbal'in ifadesiyle anti klasik olan Kur'an ruhu, anti klasik olan Kur'an ruhu, yani her daim canlı canlı olduğunu, hayat dolu olduğunu, Kur'an'ın ruhunu vermesi açısından böyle bir ifade kullanmış. Çok e, güzel bir ifade. Anti klasik. Çünkü klasik dediniz mi belli bir döneme hapsediyorsunuz. Ama anti klasik dediniz mi bunu her dönem, her çağ o canlı ruhu görme imkanınız var. Ki Asr suresi çağa yemin eden, geçen hafta konuş, geçen programda konuşmuştuk. Çağ Kur'an'ın gerisinde, Müslümanlar çağın gerisinde demiştik, değil mi?
Aynen.
Yani biz çağı yakalamamışken bu şey kafayla işi içtihat kapısı kapandı. Bu işin dönüm noktası Gazali'dir felsefe şeye manasında fikirsel olarak. Ee, dönemsel olarak zeminini Emevi Abbasi anlayışı oluşturmuş. Fikirsel olarak Gazali ile iş şekle oturmuştur. Ne diyorlar? Efendim içtihat kapısı kapandı. E ne olacak? Bu efendim bu döneme kadar ki olan fikirler insanlık için yeterlidir. Bu Kur'an'a, Allah'a yapılmış bir iftiradır.
Evet.
Büyük bir hezeyandır.
Akıl ve türevlerine Kur'an'ın içerisinde binlerce yerde rastlıyoruz. Akla, düşünmeye, derin tahlile, analiz yapmaya, bunlardan sonuç çıkarmaya, kıyaslama yapmaya, bunların teknik ifadeleri kavramsal olarak çok, bunları çok konuştuk. Tedebbür, taakkul vesaire vesaire kavramlar. Hep aklın devreye girerek işletilmesi. Bunun zaten en veciz ifadesi Yunus Suresi yüzüncü ayette kendini gösteriyor. Allah şöyle söylüyor ayet-i kerimede. Aklını kullanmayanların üzerine pislik yağdırırız. Yaşar Hoca diyordu ki gökten kazurat yağacak değil ya.
Aynen.
Kazurat yağmıyor. Şu an İslam dünyasının verdiği resim bu pisliğin içinde nasıl yüzdüğünün resmidir.
Peki değerli izleyici, bu klasik mi anti klasik mi konusunda bir oran verilebilir mi? Yani yüzde yüz klasik, yüzde yüz anti klasik mi? Yaşar Nuri Öztürk hocamız bu oran hakkında şunu söylüyor.
Tabii tabii. Çünkü e, hayatın hayatın e, şartlarını dikkate alması gerekir. Kur'an böyle bir e, din anlayışı bize önümüze koyuyor.
Evet.
Yani statiko, donukluk falan filan yok.
Gerçekçi bir kitap. Yok.
Yani o esnekliği vermesi lazım ki işin evrenselliği ortaya çıksın. Yoksa öteki türlü bir takım tefsircilerin dediği gibi Mekke Medine arasına diyor ya birisi.
Aynen.
Şimdi Almanya'ya gitti. Yerli ve milli tımarhaneden Almanya'ya gitti.
Ne diyor bir hatırlat.
Diyor ki ya Mekke ve Medine arasına sıkışmış. Şu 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 çağın insanına verdiği bir şey yok. Kur'an.
Hadis sıkıştı anladık. Bir de diyor ki o sıkışanlar nasıl anladıysa siz de Kur'an'ı öyle anlayacaksınız diyor. Çöldeki bedevinin kültürüne, bilgisini onunla anlayacakmışız. Ya biz bilgi çağında yaşıyoruz. Yaşar Nuri Öztürk'ün ifadesiyle Kur'an-ı Kerim'in yüzde doksan beşi şu içinde yaşadığımız bilgi toplumuna hitap ediyor. Belki yüzde beşi ilk indiği topluma hitap ediyor. Yani Almanya'ya giden şahısla ben de taban tabana zıt düşünüyorum.
Sizin Kur'an-ı Kerim'le aranıza giren bu dinci Maun suresi melunları kadar O melun olduklarını o sure söylediğim ben de kullanıyorum. Bir de Kur'an'la sizin aranıza giren bir angut sürüsü var bu ülkede.
Hı hı.
Angut ahmak sürüsü.
En başta duygu var.
Onlar da diyorlar ki efendim biz laik adamız. Kur'an bin beş yüz sene önce çöle gelmiş bir kitap. Bize ne bundan? Eşşoğlu eşeğe bakar mısın? Eşşoğlu eşeğe bakar mısın? Kur'an'ı açıp okumamış ki, okusa Kur'an-ı Kerim'in bin beş yüz sene önceki insana hitabının yüzde beşlik bir kısmı olduğunu, esas yüzde doksanının bugünkü bilgi toplumuna hitap olduğunu görecek.
Yemin ediyorum adam gittikçe çirkinleşiyor. <laughs> Avrat söyleyecek vallahi.
Ama açıp okumamış ki. Biz laik adamız diyor, biz bu dinmin işleriyle uğraşmayız. Öyle mi? O zaman dinci cellatlar gelip ensene basınca niye ciyak ciyak bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Bu angutları da dinlemeyeceksiniz. Bu angutların şekli şemaili, kıyafeti, üstü başı size munis gelebilir. Bunların ciğeri bozuk. Kimisinin kıyafeti bozuk, kimisinin ciğeri bozuk. Ciğeri bozuk daha zararlıdır.
Ne bu taraf alkışlıyor bu taraf can.
Şunu bileceksiniz. Ben burada Tanrı'nın huzurunda, tarihin huzurunda size söylüyorum. Beğenen alır, beğenmeyen almaz. Benim hiç umurumda değil. Ben görevimi yapıyorum. Kur'an'la aranıza giren gerekçesi ne olursa olsun melundur ve size kötülük etmektedir. Bunlara izin vermeyin. Bunlar ister dinci zebaniler olsun, ister laiklik adına zebanilik yapan angutlar olsun, hiç fark etmez.
Şimdi değerli izleyenler, Kur'an'ın bazı ayetleri eğer ki indi devre hitap ediyorsa ama çoğunluğu bizim için, bilgi toplumu için ifade ediyorsam, biz bu işi nasıl halledeceğiz? Yani Pratikte bir uygulaması, mantığı nedir bunun? Mantığı şudur.
Konuğumuz Murat Yatağanbaba. Allah'a şükür yanımızda. Son dört dakikamız nasıl şey yapalım? Ee,
Bir tane bilgi verebilirim seyircilerimize, işine yarayacak.
tabii.
Hazır Ramazan ayı, Kur'an meselesi.
Evet.
Kur'an meali nasıl okumaları gerektiğine dair bir bilgi vereyim ben onlara.
Tabii söyleyin.
Ufuklarını açacak çünkü yani hayatlarında çok işlerine yarayacak. Hani dedik ya her şey bölüyorsun bölüyorsun, en son tarihselci miydi, evrenselci miydi? Kur'an tarihsel bir kitap mıydı, evrensel bir kitap mıydı? Zariyat suresinin yirmi ikinci ayetiyle En'am suresinin doksan ikinci ayetlerini not aldım geldim. Zariyat suresi yirmi ikinci ayetinde sizin rızkınız da göktedir, tehdit edildiğiniz şey de.
Evet.
Eski zamanlarda mesela Kur'an'ın indiği dönemlerde bu ayeti okuyanlar, ondan iki yüz, üç yüz, beş yüz sene sonra okuyanlar, altı yüz, yedi yüz sene sonra okuyanlar, sizin tehdit edildiğiniz şey de göktedir ayetinden neleri anlayabilir bellidir. Yağmuru anlar, kar anlayabilir, yıldırım, şimşek, akla bunlar gelir.
Hı hı.
Şimdi biz yaşadığımız şu dönemde bir şey oldu. Ozon tabakası yırtıldı veya delindi. Tehdit edildiğiniz şey de göktedir ayeti şimdi ozon tabakasının yırtılmasında kapsar. Yani Kur'an-ı Kerim'in ayetleri Mustafa kardeşim metin aynı metindir ama anlamları doğurgandır böyle. Bir örnek daha az önce verdiğim şey En'am doksan iki, medeniyetlerin anasını uyarsın diye indirdik. Bir tanesi şey yapmış, medeniyetlerin anası parantezi açmış, Mekke yazmış. Doğru mu? İndiği devirde doğru. Çünkü Mekke o zamanlar en büyük putların olduğu yer. Çevre köylerden, ilçelerden, o zamanki yerleşim isimler her neyse, illerden insanlar oraya gümüş getiriyor, altın getiriyor, ticaret oraya dönüyor, putlara, putlara armağan ediyor falan.
Ticaret merkezi.
Ticaret oradan dönüyor. Medeniyetlerin anası. Ticari yönden, kültürel yönden. Ama Mustafa kardeşim, tarih aktı, aktı, aktı. Osmanlı zamanına geldik. Medeniyetlerin anası oldu Edirne. Oldu Bursa, oldu İstanbul. Tarih aktı, aktı, aktı. Şurada yaşadığımız zamana geldik. Medeniyetlerin anası oldu okyanusun öbür tarafı. Medeniyetlerin anasını uyarsın diye indirdik ayeti. İlk indiği zaman Mekke'yi kapsıyordu. Ama artık bugün Mekke'yi anlamı kapsamıyor. Her çağda, her dönemde medeniyetlerin anası hangi ülke ve şehirse bu ayet onları kapsıyor.
Hı hı.
Anlamları böyle doğrudan. iki yüz sene sonra Afrika'da bir ülkede bir şehir olur. Bu ayet onu kapsar.
Ama o kapsam kapsam dışına çıkartmıyor, onu da belirtelim.
İzleyenlerimiz Kur'an-ı Kerim'i böyle çıkartmaz.
Evet.
Bu şekilde okurlarsa ayetleri, hani deniyor ya sana inme, iniyormuş gibi oku. Onun anlamı budur. Yani herif oraya parantez içinde Mekke yazdı diye ona kanmasınlar. Ayet orada kalmamıştır. Anlamları böyle doğurgandır.
Evet.
Bütün bu verilen bilgilerden sonra şunu söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'in metni klasik, mesajı anti klasik. Başka bir ifadeyle Kur'an-ı Kerim'in metni, en azından bir kısmı, bazı ayetleri tarihsel, mesajı evrensel. <clears throat> O nasıl oluyor? E işte az önce size anlattım. Medeniyetlerin anasını uyarsın diye indirdik ayeti. İndiği toplumda bin dört yüz sene önce ne ifade ediyordu? Bugün ne ifade ediyor? Bu kısır değil doğurgan meselesinden olayı anlayabilirsiniz. Bu şu demektir. Kur'an-ı Kerim'in hükmü, verişi nedendir? Nasıldır? Onu yakalayacaksınız. Onu gününüzdeki, yaşadığınız devirdeki sorunların çözümünde kullanacaksınız. Öyle olunca ne oluyor? O dönemki şartlarda o icap etmiş, Kur'an öyle bir çözüm getirmiş. Bu devirdeki şartlarda çözüm neyse sen de o çözüm esprisinden o sonucu üreteceksin. Bu bazen metne bakılınca Kur'an'la çelişiyor olabilir ama mantıken doğrudur. Böyle sonuçlar da çıkabilir. E bir örnek mesela, kitapta yazıyor ki bir erkek şahit yoksa iki kadın şahit bulun, biri unutursa öteki hatırlatsın. Peki bu ne demek? Zaman içerisinde değişime uğrayabilir bu hayat şartları ve uygulamaları. Mesela Kur'an ne diyor? Erkek diyor bulamadıysanız o anda o zaman diyor iki tane kadın bulun, onları şahit edin. Millet de bu ayeti okuyor, ulan Kur'an-ı Kerim kadınları aşağılıyor gibi anlıyor. Oradaki konu ticarettir. Ve Kur'an-ı Kerim'in indiği zaman da ticaretin atıyorum yüzde doksan dokuzunu erkekler yapıyor, kadınlar yapmıyor. Yani bu şu demek, kadın ticaretten anlamıyor. Kavramları bilmiyor, birimleri bilmiyor. Onun için diyor Kur'an-ı Kerim, yani ticarete ehil olmayan, yani kadın gelecekse iki şahit olsun. Çünkü biri unutursa diyor, öteki hatırlatır.
Uygulamadaki farkları anlatıyorum ya. E bugün böyle bir şey var mı? Bugün kadınlar da ticaretin içinde. Her bir şey biliyorlar ticaretle ilgili. Bugün artık ticari bir davaysa konu iki tane kadın gerekmez. Niçin? Çünkü kadın da ticaretin içinde. Şöyle bir şey de olabilir. Yani bu ayet şöyle de anlatılabilir. Kadın ticaretin içindedir ama ticari bir dava vardır. O anda o kadın veya ticareti bilen bir kadın yoktur. Şansına ticaretten hiç anlamayan erkek vardır. İşte bu durumda ne olur ne olmaz diye iki erkek şahit tutulur. Biri unutursa öteki hatırlasın diye. Anlaşıldı sanıyorum. O dönemde olan biten neyse Kur'an ayetleri ona göre iniyor. O şartlara göre iniyor. Bugün şartlar neyse o ayetler ona göre uygulanır. Yani zehir gibi bir kadın tacir, tüccar varken e işte Kur'an'da iki tane kadın şahit gösterin deniyor diye onun yerine bir ikinci kadın da getirilmez. Niye? E çünkü o ayetin oradaki o şekilde iniş sebebi erkekler ticaret yapıyor, kadınlar bilmiyordu. Onun için iki kadın tedbir olarak. Ama bugün dediğim gibi kadın da ticaretin içinde. O halde ayetin amacı neydi? Unutursaydı, anlamadığı bir iş dalı olduğu için. Anladığı bir iş dalıysa, unutma söz konusu değilse o zaman kitapta iki kadın şahit demesine rağmen tek kadın şahit o işi halleder. İşte bunun gibi değerli izleyenler. Öyle şartlar olur ki dünya öyle olur. Yani bir zaman gelir erkekler ticaret yapmaz, kadınlar yapar. Şu anda bize olmayacak iş gibi gelir ama belli mi olur? O oldu diyelim. Yani mesela Bayan Sabancı gibi insanlar çoğaldı. O durumda da erkekler ticaretle haşır neşir olmadığı için bir kadın şahide karşın iki erkek şahit istenir. Çünkü biri unutursa diğeri hatırlatsın diye işi biraz daha sağlam almak için. Anladınız değil mi? Şimdi bir kadın şahite karşılık iki erkek şahit bulunduruldu diye bu metne ters gibi dursa da Kur'an'a ters değildir.
Olay budur değerli izleyenler. Kur'an-ı Kerim'in metni klasik olabilir ama mesajı anti klasiktir. Metni tarihsel olabilir yani mesajı evrenseldir. Nasıl? Bu verdiğim örneklerle. Oradan alacağımız ilhamla, çözüm yollarıyla. Yaşar Nuri Hoca'nın ifadesiyle koordinatlar alarak. Umarım zaten karışık olan kafalar iyice karışmamıştır. Her şey yerli yerine oturmuştur. Kur'an-ı Kerim ayetlerini nasıl anlamamız gerektiği konusunda. Bunun slogan olarak sözü şu: Kur'an'ın metnine değil mesajına yoğunlaşın. Çünkü dediğim gibi metin o devirdeki şartlara ve o devirdeki insanların belli bir bölgedeki Arabistan'ın Hicaz'ında, Mekke'sindeki, Medine'sindeki insanın algısına hitaptır. Bizim için önemli olansa mesajdır. Programın başındaki bahsettiğim bu yapmaya çalıştıklarımız için desteklerinizi bekliyorum değerli izleyenler. Video notunda I B A N numaram yazılı. Basılmış kitaplarımı sipariş vererek de çalışmalarıma destek olabilirsiniz. Bu zaten az önce bahsettiğim o desteği sadece bu ekipman ve canlı yayın stüdyosunu kiralayabilmek için değil, yayınlamaya çalıştığım yeni kitaplarımın basımı için de istiyorum. Basılmış kitaplarımı beşli, sekizli, onlu setler haline getirdik. Onu adrese teslim, kapıdan nakit ödeme kolayıyla gönderiyorum. Kapıdan nakit uğraşmak istemezseniz önden setinin ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben tercihinize göre ev veya iş yeri adresinize. Yurt dışından da sipariş verebiliyorsunuz. Önce Western Union'a set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben yurt dışındaki adresinize on on beş gün içinde ulaşıyor. Türkiye içine İstanbul'a uzaklığa göre yani üç beş gün içinde.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki sahur sohbetinde görüşelim.
Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin.